Merhaba arkadaşlar, Ölümüne Oyundan ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Girdik Minecraft'ımıza. Şimdi arkadaşlar burası neden böyle? O ev çok küçük olduğu için ben aldım bunu Creative Mode'a. Creative Mode'la böyle bir ev yapayım dedim. Tam daha güzel, daha şekil oldu. Böyle bir ev. İçi de yani her şey var. Olmayan şey fırında var, bu da var, bu da var. Yani chestler de var. Her şey tamam. Creative Mode'la yaptım, onu da söyleyeyim. Ben bunları chest'e koyayım ya. Chest hayatımıza çok önemli şeyler yapıyor. İki tane alalım yanımıza. Hadi gidelim. Bugün kılıç falan yapalım dedim. Böyle genel işler yapalım. Pardon, kapıyı kapattım. O yüzden biraz sesim de gitti. Normaldeki işler gibi bir şey yapalım. Bugün ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Serbest dolaşacağız. Çok boş gezeceğiz ama dolaşacağız işte. İşte. Şarjı bitmek üzere, şarjda oynuyorum. Şarjında sorun olabilir. Neyse bir şey olmaz. Oha. Allahu Ekber, atladım. Oy. Oy. Aa, iğrenç bir yere yapmışız evimizi. Bataklık her yer. Bataklık. Bataklığa batıyorum. Batıyorum ama ölmüyorum biliyorsun. Dur şunu öldürelim, şundan halı falan yapalım.
Ustayız artık ya. Bu oyunu ben önceden biliyordum ancak pek iyi, hatta oynamıyordum. Şey, Ahmet, onun da bir tane kanalı var. Oyun Gaming miydi neydi? O benim sınıf arkadaşım. İşte o bana dedi gel bir bak PC'ne. Minecraft Passionate ona. Aha gece doluyor. Bakın. Allah. Poku yedik gibi. Allah, ev yanlış yerdeymiş. Ev nerede lan? Allah, her yerde canavar. Allahu Ekber. Canavarları hemen kapat kapat kapat. Ah. Bizim ev kayboldu. Gençler ev yok. Ha burada ev hemen yanımızda. Ne vurdu lan bana orada? Eve çıkalım. Açarız bir şey. Ha şimdi yapın. Şimdi gelin lan erkek değilseniz. Bir dakika anne, videodayım. Duymayacağım biliyorum. Telefonun başında neyse uyuyalım. Bunun Türkçe yaması var mıydı ki? Allahu Ekber Allah. Dur. Eve girip balta yapalım. Oha müdür, bu ne, öleceğiz biz. Şu etleri kızartacağım ya. Şunu şöyle koyalım. Balta aldık. Şu beyaz ağaçlar nerede? Ha, önümde iki tane var. Hop. Hop bidi hop bidi. O çok rahat kırılıyor. Aman kırıldı gitti vallahi. Oy hadi be. Misafirliğe gideceğiz. O yüzden video biraz az olacak. Onu söyleyeyim. Sonra da hemen ya neden az lan bu videolar. Ama bir bölümü uzun çekeceğim. Ama hangi bölüm onu ben de bilmiyorum. Dur. Bunları kömür yapacağım. Oho müdür bu ne ya? Ha. Bak düşme. Öldürürüm düşme.
Ne yapacağım? Nasıl? Şunları koyalım. Buraya da bari şunları koyalım. Bu kaç tane kömür mü? Nedir ki bu? Kömür çıksın da sonra alırız. İki tane çıksın ya. İki tane çıktı. Şunu kaldıralım. İki tane şeyimiz var. Şunları alalım. Isıtalım böyle güzel olsun da yek. Canımız her zaman sıfırlanıyor. Müdür ya. Yeni ayıptır günahtır bize. Ayıptır günahtır ya. Şunu biz bir yiyelim de. Ah. Ha, çok iyi dolduruyor bunlar canı. Bunları da saklayalım artık. Şunu şöyle koyalım. Şunu da koyalım. Toprakla belki tarıma başla. Oha. Oha. Ne oldu lan buna? Nasıl yaptım lan? Durun bir dakika video. Evet. Nasıl büyüttüm onu hala anlayamıyorum arkadaşlar. Ama şunu da alalım, at. Şunu da at. Şunu da at. Video kaç dakika oldu acaba? Aldık. Bunu da alalım. Şunu da şu chest'e koyalım. İlk önce küçük chest'leri dolduralım. Kılıç malzemeleri falan. Evet, şunu da olsun. Şunu şöyle tahtalar falan farklı bir yerde olsun. Tahtalar şurada olsun. Dur, benim şurada bir işim var. İlk önce stick yapalım. 3 tane çıktı. Hadi bir tane çıkmadı. Buraya şey küpler diyek. Ne diyek?
Küpler diye ki. Mal bir şey oldu ama neyse. Küpler buraya ne olsun ki acaba? Bura boş mu? Kırak şurada. Kılıç ve kılıç ve kılıç ve benzeri yemekler. Susadım, su isterim, susadım, su isterim. Hat. Ne yapak ki başka? Aa dur. Kılıç yapacağım. Şey kazma yapmıştım değil mi ben? Kazmayla biraz taş lazım bize. Yanlış. Ha, kılıç orası değilmiş. Kılıç neresi? Ha, kılıç bura. Tamam. Tamam. Şunu tahtaya çevirek. Onu da şuna çevirek. Bir tane yapak. Burada kömür. Maden diyelim. Şuraya maden dedik ki arkadaşlar. Oo, bu arabalar ne kadar hızlı geçiyor. Tamamdır. Şimdi oldu. Oha! Ya. Şuradan düşmekten nefret ediyorum lan artık. Oha! Tabletim delirdi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Abi böyle bir şey yok. Küçült. Aman avrat. Kaç abi kaç, bu ne lan? Ödüm koptu lan. Tablet kendiliğinden gitti. Abi ben senin o an. Canım sıfırlandı lan. Yarım kalbimin kaldı. Nerede lan bu bizim ev? Ha? Tablet delirdi arkadaşlar. Ya da bu taş kazma işlerini sonraya mı bıraksak? Kapat lan. Kötü. Ay ödüm koptu. Stick'i de koyalım buraya.
Küp. Bunu da şuraya koyak. Bunu nereye koyalım? Bunu da buraya koyalım. Hemen yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Bir dakika bekler misin anne, videodayım. O da kalsın yarına. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.